Herkese günaydın. Günaydın Metin Bey, nasılsınız?
Günaydın Tuna, İyiyim sağ ol, sen de iyisin.
Ben de çok iyiyim. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Dün yurt içerisinde oldukça veri ağırlıklı bir gündü. Kısaca hemen bahsedeyim. E, TÜİK tarafından sanayi üretim verileri açıklandı. Aylık bazda yüzde üç nokta bir, yıllık bazda da yaklaşık yüzde beşlik bir artış var. Yıllık bazdaki artış iki bin yirmi beşin en yüksek yıllık artışı olmuş oldu. Ee, onun dışında e, dün dört Temmuz haftasında yurt dışında yabancı yerleşik e, yatırımcılar hisse tarafında e, çok alım yapmazlarken tahvil tarafında oldukça ciddi ve belirgin bir alım gerçekleştirdiler. Bu tabii dikkat çekici, çekici bir durum, e, uzun bir süreden sonra diyebiliriz. Kur korumalı mevduat tarafında da e, geçen haftaya göre yüzde bir nokta yedilik düşüşle beş yüz otuz beş milyar T L'ye gerilemiş oldu. E, gerileme eğilimi devam etmiş olsa da düşüş hızı biraz yavaşladı diyebiliriz. E, global tarafta ise gündem e, gümrük vergileri. A B D Başkanı Donald Trump Kanada'ya normal e, sektör tarifelerinden ayrı olarak yüzde otuz beşlik bir gümrük vergisi getirdi. Tabii üretimin Amerika'da gerçekleşmesi durumunda bu tarifeden muaf tutulacaklar ve onay süreçleri de hızlanmış olacak. Bir de her ülkeye yaptığı gibi bir uyarıda bulundu Trump. E, dedi ki hani benim tarifelerime karşı bir misilleme yapıp bir tarife artışına giderseniz ben de aynı oranda bir tarife artışı yaparım diyerek bir uyarıda bulundu diyelim. Bugün de e, diğer ülkelere, diğer ticaret ortaklarına yüzde on beş ile yirmi oranında bir gümrük vergisi getir-, getirmeyi planlıyor diyelim. E, ekonomik takvim tarafında da yurt içinde saat onda ödemeler dengesi ve perakende satışları takip ediyor olacağız.
Şirket haberlerinden varsa önemli, onlara da hızlıca geçelim istersen.
Hı hı. Evet. E, Doğaç'ta bir haber var. E, Linsen marka, markasıyla motor yatların Türkiye'deki satışı ve e, servis hizmetlerine yönelik bir niyet mektubu imzaladı.
Ne kadar ciro yapacaklarmış acaba?
E, şöyle, bu da niyet mektubu, yani daha başlangıç aşamasında henüz bir detay belli değil.
Bir şey yok ortada. Hmm.
Ama anlaşma yapılması pozitif olarak algılanabilir. Önümüzdeki dönemde süreçlerini takip edeceğiz. Bu tabii denizcilik sektörüne yönelik e, bir yeni bir kol, yani aslında burada büyümeyi hedefliyor.
Hmm.
E, o yüzden uzun vadede anlaşmanın olması durumunda pozitif olarak yansıyacaktır Doğaç'a.
Şirketler şey yazsalar, deseler ki işte biz işte atıyorum işte bir milyon dolarla üç milyon dolar arasında ciro bekliyoruz gibi böyle bir şey verseler aslında güzel olur. Şimdi bu şekilde biz sektörde tanımadığımız için anlayamıyoruz.
Evet.
Tahmin yapması da çok zor oluyor.
Evet. E, Dohol'de de hatırlatmak gerekirse yirmi yedi Haziran'da e, Şirketin sahip olduğu e, Ditaş'ın yüzde altmış sekiz nokta yirmi dört oranındaki payını B D'ye Grup İnşaat'a e, satmıştı. E, bu satış işlemine Rekabet Kurumu tarafından izin verildiğini açıkladı. E, onun dışında Efor Çay'da yine bir e, haber var. E, Amazon Türkiye ile bir e, tedarik sözleşmesi imzalandı. Önümüzdeki süreçte e, ürünleri buradan satışa çıkacak. Bu işte satış kanalını genişletme açısından bunu pozitif olarak değerlendirebiliriz. Bir de son olarak Türk Telekom'da bir iki tane haber akışı var pozitif diyebileceğimiz. E, telekomünikasyon alanında hizmet sunmak, yani sabit altyapı alanında hizmet e, sunmak amacıyla Kuzey Kıbrıs'ta elli bin euro sermayeli bir şirket kurulmasına karar verdi. Bir de yine te-, telekomünikasyon alanında parakende sabit ürün ve hizmet sunmak amacıyla yine Kuzey Kıbrıs'ta elli bin euro sermayeli yeni bir şirket kurmaya karar verdi. Bu haber akışları bugün Türk Telekom'u destekleyebilir. Pozitif haber akışları. Hatta bugün bizim önerilerimizde de Türk Telekom yer alıyor diyebiliriz.
Tamam. E, vadeli piyasa yüzde bir kadar iyi bir başlangıç yaptı. E, yani bugün için iyi bir işaret olabilir. Bugün ayrıca e, Irak'ın e, Süleymaniye şehrinde e, P K K'nın silah bırakmayla ilgili bir e, ne diyelim bir tanıtımı olacak e, anladığımız kadarıyla. O da moral verici bir gelişme. E, bunu da yatırımcılar takip edebilir. Hani piyasalara e, moral açısından e, pozitif bir etkisini görebiliriz. Keza süreçle ilgili de yarın Cumhurbaşkanı'nın e, yapacağı bir e, konuşma e, dikkatle takip edilecek diye e, söyleyelim. Bunların hepsi hani alt alta geldiğinde neredeyse kırk yıllık bir sürecin inşallah sonuna geliyoruz. Bundan sonra hani ülkenin kalkınması, barışı, refahı konusunda da çok da önemli, kritik bir süreç olacak. Pozitif bir dönem başlayacak inşallah diye temennilerde bulunalım. Endeksle ilgili de çok kısa bir şeyler söyleyecek olursak, dün oldukça güçlü bir hareket, hatta boşluk bırakaraktan pozitif bir bölgede kapattı. Artık bundan sonrası on bin üç yüz yetmiş altı burada direnç seviyesi üzerine çıkacak ve kapanış bazında da kalacak olursak şayet, bundan sonra sanki şu daha önce düşüş sırasındaki bu on dokuz Mart'taki e, evet on sekiz Mart'ta başlamış. Hani bir, bir gün sonra on dokuz Mart'taki sert düşüşle birlikte bırakmış olduğu boşluğu kapatmak üzere on bin yedi yüz on bin yedi yüz elli seviyelerine kadar yükselişin önü açılabilir. Teknik görüntü güçlü ve olumlu. Onun dışında ne gördük? E, genele yayılmış bir alım e, trendinin olduğunu gördük. Yani hem e, kurumun e, kurum olarak farklı kurumlardan gelmiş olan talepler e, dikkat çekiciydi, alım talepleri. Hem de e, genelde hani sadece bankalar, holdinglere yoğunlaşmamış, genele yayılmaya çalışan e, bir talep vardı, yatırımcı talebi vardı. Bunlarda da pozitif olarak e, algılanması gereken e, gelişmeler e, bizim yapabildiğimiz gözlemlerin arasında. İstersen bizim tavsiyelerimiz neler, onları hemen bakalım.
Akbank,
Evet, Akbank'ta dün yine e, yine endekse paralel boşluklu bir kapanış olmuş durumda. Daha önce görmüş olduğu yetmiş iki seviyesinin üzerinde kapanış yapmamış. Mesela bir tık endekse göre daha zayıf olduğunu söylemek lazım. Ama endeksinde kapatamamış olduğu bu on dokuz Mart'taki boşluğu da daha önce bir şekilde kapatmış. E, o açılardan da hani daha güçlü bir tek-, teknik görüntüsü var. Artık bundan sonrası yetmiş dört buçuklar gibi gözüküyor. Eski T L zirvesi, e, oralar artık hedefe girmiş olur. Hedef olarak da yetmiş üç T L verilmiş. altmış sekiz buçukta da mutlaka zarar kes seviyesi e, değerlendirilmeli. E, çünkü bunların hepsi teknik tarafta bizim gördüğümüz fırsatlar. Öyle yani orta vadeli, uzun vadeli yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın lütfen. Zarar kes seviyesine de mutlaka dikkat edilsin. Pegasus'a geçelim. Pegasus yine önümüzdeki dönemde e, beklentileri olan sektörden. Ha, daha önce çizmiş olduğumuz bu grafik bence çok e, cuk oturdu tabiriyle. E, düşen trendini kırmak için dün çubuğu üstüne koymuş. Yani burası iki yüz elli sekizin altında tekrardan bu düşen trende geri dönmeyecek olursa, ki zarar kes seviyesi iki yüz elli yedi T L yazılmış. Çok güzel, yani çok uygun bir yer. iki yüz elli yedinin altında bir günlük kapanış e, olmadığı sürece burada artık düşüş trendi bitti. Bu düzeltmesini tamamladı. Tekrardan artık yukarılarda nereler olabilir diye bakacağımız bir döneme giriyor olabiliriz. Bu tabii gün içerisinde iki yüz elli yedinin altına sarkıp tekrar kapanışta yukarı doğru toparlayabilir. Onu artık yatırımcılar kendi tuttukları vadeye göre de karar vermeleri gereken bir gelişme. Burada da iki yüz altmış yedi T L'ye kadar yükseliş trendi devam edebilir denmiş. Vadesi biraz uzun olanlar için şu iki yüz yetmiş sekizler falan da beklenebilir. Ama kısa vadeli düşünenler için iki yüz altmış yedi T L'ler ve üzerindeki fiyatlar burada kar al seviyeleri olabilir. Ee, bir diğer bizim tek tek teknikten gördüğümüz fırsat Türk Telekom'da.
Telekom.
Ee, burada da dünü çok parlak kapatmamış gördüğüm kadarıyla. Hani biraz kar realizasyonuyla kapatmış Türk Telekom. Şunu da silelim. Burada kafa karışıklığı da yaratmasın. Ee, ama nedir? Şöyle bir e, baktığımızda bir yükseliş trendi oluşturabilmiş. Kısa vadede şöyle bakacak olursak. Ee, zarar kes seviyesi elli yedi T L'de, yukarıda da altmış bir T L hedeflenerek burada da bir fırsat e, yakalanabilir ama bence altmış T L'nin üzerinde attığını görüp oradan pozisyon açmak daha mantıklı olur. altmışın üzerinde bir kapanışla, günlük bakanlar için söylüyorum. altmışın üzerindeki bir kapanış bence çok güçlü bir yeniden trend başlatıp hisseyi çok rahatlıkla altmış üçlere doğru taşıyabilir. Şimdi de takipçilerimizden neler geliyor sorular, onlara bakalım.
C V K Maden,
Evet, burada da daha önce bir yine soru sorulmuş galiba. Ee, şu düşen trend bir türlü kalıcı olarak geçilememiş. Ee, ya da geçilmiş de e, çok uzaklaşamamış. Yani çok güçlü bir trend olduğunu düşündürmüyor teknik taraftaki görüntü. Ee, hani her ne kadar temel açıdan dikkat çekici önümüzdeki dönemde e, altın madeninin üretime başlaması gibi bir takım temel beklentileri olsa da teknik taraf çok güçlü bir resim çıkartmıyor. Ha, burada ne yaparsınız? on bir seksen gibi bir destek seviyesi var. on bir seksenin altına geldiğinde burada pozisyonları bence kapatmak gerekir. Yani bilmediğimiz bir sıkıntı doğabilir. Onun dışında hani sabırlı da olunabilir ama dediğim gibi on bir seksenin altında hem şu kırmaya çalıştığı trendin altına gelmiş olacak, hem de e, şu ilk orta şey karşılaşacağı ortalama, bu galiba iki yüz günlük ortalama, yok elli günlük ortalamaymış. elli günlük ortalamanın altına gelecek. Artık oradan sonrasında tutmanın bir anlamı yok. Ama onun dışında hani beklenebilir. E, on iki buçuklar, on üç seksenler, on üçler e, buralarda e, şey yapılabilir. Sabırlı olunabilir. Yukarıdaki direnç seviyeleri bunlar.
Anadolu Efes,
Şimdi Anadolu Efes'te şey çok e, kırılmadı. Hani belli olmadı. E, Rusya'daki şeyin e, akıbeti, iştirakinin akıbeti ne olacak? O pek anlaşılmadı. E, ve dolayısıyla da şu kısa vadeli yükseliş trendini saymayacak olursak orta vadede hisse düşüş trendinde ve düzeltmede. Hani ilk önemli yerler on altı seksenler. on altı seksenin üzerine attığında bence burada yeni alıcı kendine çeker. Ama o zamana kadar şimdilik kısa vadeli bir yükseliş trendi e, diye bakalım. E, İşlerinin yani onun da dönemi geliyor. Turizm mevsimi geldiği için hani ikinci çeyrekten itibaren daha iyi sonuçlar alırız diye ben tahmin ediyorum Anadolu Efes'le ilgili ama açıkçası on altı seksenin üstüne atmadan ben burada yeni pozisyon açmayı düşünmem.
Çelebi.
Çelebi ile ilgili en son bir kap bildirimi vardı.
E, şirket temyize başvuracaktı.
E, başvurdu ve reddedildi galiba. Hani yürütmeyi durdurma kararı istedi. E, yani son Hindistan'daki mahkemeden talep etmiş olduğu e, hukuki e, tedbir e, sanıyorum olumsuz karşılandı. Bundan dolayı hisse çok güçlü değil. Yani şu düşüşün ana sebebi özellikle şu çubuk sert aşağı konup o gün taban olmuştu. Bunun sebebi tamamıyla Hindistan <clears throat> operasyonlarıyla ilgili, yani portik verilmiş olan bir karardan kaynaklı şirketin yaşamış olduğu mağduriyetler ki oradan yüzde otuz otuz beş gelir elde ediyordu ve büyüyen de bir pazardı. Dolayısıyla şimdilik halen daha kısa vadeli ortalamalarının da üzerine atamamış bir e, teknik görüntüsü var. Zayıf e, diyelim. Burada açıkçası bilmiyorum o şey hani e, karar ne çıkar? Bundan sonraki süreç nasıl yönetilir? Türkiye'ye karşı bir düşmanlık da hükümet tarafından anlaşılıyor. Gösterildiği, beslenildiği anlaşılıyor. Dolayısıyla hani benim çok böyle yorum yapma ihtimalim yok maalesef.
Hareket.
Hareket şirketi temel olarak çok vakıf değilim ama e, teknik tarafta şunu söyleyebilirim. Hani hissenin şu elli beşten doksan T L'ye gittikten sonraki düzeltme dönemi devam ediyor. E, ve burada da hani tekrardan düzeltme bitti, e, bir yukarı hareket başlayabilir dememiz için de açıkçası seksen liranın üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. O zamanki kadarki hareketler tamamıyla hani alsat piyasasında görülen tamamıyla kısa vadeli hareketler olur. E, genele hani bu yükseliş trendine de çok katılabilmiş bir resmi yok.
Kardemir.
Kardemir Diyarbakır mı?
Evet.
Kardemir de.
Bu arada Kardemir'le ilgili şunu ekleyeyim ben. Ee, geçtiğimiz haftalarda yeni iki tane e, yatırımını devreye almıştı Haziran sonunda. Biri katma değerli çelik üretimine yönelik, bir de metro tekeri üretimine yönelik iki tane yatırım. Ee, burada tabii daha çok e, haddeli ürün, yani e, tekerlek, profil, ray gibi haddeli ürünleri daha fazla üretme şansı bulacak. Bu da çevre bölgelerde ve yurt içindeki altyapı faaliyetleri için hani şirkete bir e, fırsat yaratmış olacak. Ama ikinci çeyrek beklentilerine bakacak olursak e, çelik fiyatlarındaki durum değişmediği ve değişmediği gibi de daha da düşük seviyelere ilerlediği için pek e, olumlu gelmeyecek diye hatırlatalım.
Evet, yani hisse de zaten kendini belli ediyor. Ne, ne yapıyor? İşte neredeyse aşağı yukarı bir senedir, burası Ekim iki bin yirmi üçten beri hatta e, aşağıda e, yirmi bir T L'ye düştüğünde alıcı geliyor. Yukarıda otuz üç T L'ye gittiğinde de satıcı geliyor. Yani hisse neredeyse bir yıldan fazladır. Neredeyse iki yıla varan sürede yatayda hareket etmiş. Şimdi de yani yukarı hareketin devamını görmemiz için bence şu ortalamanın geçtiği, elli günlük ortalamanın geçtiği yirmi beş seksenin üzerinde e, kapanışlara ihtiyacımız var. Demir çelik fiyatlarında ciddi bir toparlanma gelinceye kadar da çok fazla ilgi gelmeyecek diye düşünüyorum ben. Hisseyi orta uzun vadede beğendiğimizi de söylemiştim, söylemiş oldum zaten.
İş, İş Bankası.
İş Bankası C.
Hı.
Yine bankalar, bankacılıkla ilgili yani trend oluştuğu için talep gören bir hisse. Ee, burada mesela hani endeksten daha güçlü son kısa vadeli hareketinde endeksten daha güçlü bir resim var. Ee, hızlı geliyor alıcılar. Ee, on beş doksana kadar da sanki yani bir faiz indirimi sürecine kadar sanki oralarda test edip buradaki bu yapmış olduğu boşluğu da kapatabilir. Yani hareket çok hızlı açıkçası. Hani herhalde diğer bankalardan daha güçlü bir görüntü var ee, hissede. Yani şöyle yapalım. Bunu mesela T L bazlı değil de X Bank'a göre baktığımız zaman e, ne olur? Bir onu verebilir mi? Evet. Şu son hareket bankacılık endeksindeki hareketten, yani aşağı yukarı on işlem günündeki hareket bankacılık endeksinden daha güçlü. Bu da hissenin güçlü olduğunu, teknik olduğunu gösteriyor. Ama şunu da unutmasınlar, hani bir faiz indirimiyle beraber piyasaya bir bir kar satışı geldiğinde de en fazla etkilenecek olan e, şirket olduğu ol, olmaya aday olduğunu da unutmasınlar.
Riyad.
Borusan Yatırım.
Hı hı.
Ya Borusan Yatırım'da çok böyle trend oluşturacak bir görüntü yok. Kısa vadeli bir yükseliş trendi var. Hani onun da bin dokuz yüz otuzu geçmesi lazım. bin dokuz yüz otuzun üzerinde kalması lazım hissenin tekrardan döndü diyebilmemiz için. Aksi takdirde halen daha bu önceki yükselişin düzeltmesini yapıyor. Çok anlamlı hareketler yok. Zaten çok likiditesi de olan bir tahta değil bildiğim kadarıyla. Yani çok işlem hacmi dönen, herkesin ilgilendiği ve alıp tuttuğu bir pozisyonu olduğunu düşündüğüm bir pozisyon şey yok, hisse değil. Dolayısıyla yatayda kısa vadede şu düşüş, şey yükseliş trendini koruması için kısa vadeli ortalamasının geçtiği bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk bandının aşağı kırılmaması lazım. Ama elimde varsa ben bin sekiz yüz otuz kırk stop loss olmak üzere e, tutarım. E, Yoksa da açıkçası şu bin dokuz yüz otuz beşlerin üzerine e, attığını görüp ondan sonra yeni pozisyon açmayı düşünürüm. E, çok net bir trendi yok.
Selek,
Selek'in birinci çeyreği iyi geldi diye hatırlıyorum. Ee, ve bunu da fiyatlarına yansıtmış. Yani hisse ciddi bir rally yapmış. altmış üçten doksan üçe. Bence kısa vade için yeterli. Ee, ama <clears throat> hani elimde olsa seksen dokuzu aşağı kırmadan bunu pozisyonumu ben bozmazdım. Ee, yukarı doğru hareketin devamı da gelebilir. Ee, ama dediğim gibi kısa vade için bu kadar prim yeterli bence. Devamı için yeni bir şeyler görmek, bilmek lazım. Ee, orada da mesela yani yeni pozisyon açacak olsaydım, ekleme yapacak olsaydım ya da yeni pozisyon açacak olsaydım doksan üç altmışın üstüne geçildiğini görüp öyle açardım ama açıkçası hani şimdi kısa vadeli biraz buradan yeni pozisyon açmak riskli gibi duruyor.
Odin.
Odin'le ilgili bir haber akışı var mıydı? Ben dün sanki bir, bir haber gelmişti, bir şeyler e, tam detayını hatırlamıyorum.
Açıkçası ben de hatırlamıyorum.
Şimdi dün e, yani hisse şu daha önceden yetmiş birlerden başlayıp yüz on altıya giden e, yükseliş hareketinin düzeltmesini yapıyor. Yani bunu ne zaman e, bu düzeltmeyi bitirir ve tekrardan yükseliş trendine döner? E, yüz onu kırdığı zaman onu net bir şekilde buradan söyleyebilirim size. Şirketi tanımıyorum, temel açıdan bilmiyorum açıkçası ne iş yapıyor. E, yüz onun üzerinde e, hisseye ilgi artar, düzeltmeyi bitirdi de, denir. Ama yüz onda satıcı gelme ihtimali hani yüz onun biraz üstü biraz altı olabilir. Çünkü onu kullanmak isteyenler de olabilir. E, dolayısıyla burası e, e, bence karar noktası olur. E, dediğim gibi teknik tarafta düzeltme içerisinde halen daha devam ediyor. E, istersen bu, bu şekilde bitirelim. E, sonra tekrardan devam ederiz.
Tamam. O zaman ağzınıza sağlık Metin Bey. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı ve mutlu haftalar dileriz. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım